Çok ağrıyor. Ah, bu gözüm. Baba.
Oğlum.
Ağrıyor. Çok ağrıyor.
Ne oldu oğlum?
Ah, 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 ah.
Ne oldu? Buradaki mikrop gözüne de vurmuş. Oğlum. Hadi hastaneye gidelim. Şu gözüne gösterelim. Hadi gel. Kapat gözlerini, ben seni götürürüm. Bakayım şurana da bir bakayım.
Gözüm ağrıyor.
Oğlum seni yetiştireceğim. Hiç merak etme.
Ah, gözüm ağrıyor. Allah Allah Allah.
Dok- doktor. Doktor.
Ah, gözüm gözüm.
Doktor yok mu burada? Doktor. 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 Doktor yok mu?
Gözüm. Gözüm işte.
Aa gelmiş.
Oh, bacağım, bacağım.
Doktora bak. Bacağım mı?
Doktor bacağımı kırdı.
Lazım. Alın ben takayım size.
Gözüm, gözüm, gözüm.
Gözü ağrıyor. E şey doktor hanım. Doktor Doktor hanım, beynine mi bakıyorsunuz? Gözüne bakmanız lazım. Gözü. Doktor hanım gözü. Ben de mi bakayım? Ben de mi bakayım? Doktor hanım. Oğlumun gözü. Ya doktor hanım ne olursunuz ya. Ben doktor muyum ya? Lütfen işinizi yapın ya. Siz isteyin ben. O var ya sizde. Bunu ah. Tamam bunu atma tamam hadi. Ne ne lazım size? Doktor hanım önce gözüne mi bakın neyi var neyi yok diye.
Anne, anne, anne.
Gözü ağrıyor çocuğun. Ne yapacaksınız?
Anne, anne, anne.
Aa doktorun iğnesini yere attı.
Ne?
Şimdi tekrardan o iğneyi mi kullanacaksınız doktor hanım?
Yok.
Ha? Tekrar o iğneyi mi kullanacaksınız? He he mi? Doktor hanım ben çocuğumu alıp gidiyorum lütfen. Tabii ki de o iğneyi kullanmayacaksınız herhalde. Lütfen verir misiniz? Ama o yere düştü doktor hanım.
Hayır.
Bu ne biçim bir muayene? Doktor hanım.
Çok acıyor. Çok.
Bak ya doktor hanım gö- çocuğumun gözünü çıkartacaksınız.
Aa, gözüm. Kapat gözünü.
Doktor hanım çocuğumun gözü çık. Neyse biz biz karar verdik. Şey yapalım. Tamam siz muayenenizi edin.
Tamam. Oldu.
Nasıl oldu ya? Karar verdik. Ben yapıyorum. Bırakır mısın doktor hanım, bu bizim evden getirdik. <laughs> Lütfen. Tamam doktor hanım bir saniye. Ne biçim doktorsun sen de, küçücük bir çocuk. Tamam oğlum. Tamam hiç merak etme ben seni kurtaracağım. Bu doktora kaldıysak
Gözüm.
İşime karışma ya.
Ay.
Ben yazacağım ya. Ne yapıyorsun? İşime karışma. Sen.
Tamam doktor hanım, ben karışmıyorum.
Ne yapar? Şeyden olsun.
Doktor hanım bu ne güzel bir şeymiş ya. Tamam hadi işinize karışmıyorum da gözünü çocuğumun gözünü kurtarın.
Teleskop. Aa, gözüm kırıldı. Kırıldı artık. Yeter doktor hanım.
Aa doktor hanım bir de burada bir şey çıktı, bakar mısınız şuraya? Şurada mesela bir şey çıktı bak. Dok- dokununca bak nasıl oluyor, bakın. Dok- dokununca böyle şeylere dönüyor, zombilere dönüyor.
Al sana.
Tamam lütfen sarar mısınız düzgünce?
Ay, ağzımı değil gözümü. Keretti. Keretti. Hadi. Aa, nasıl yapacağım?
Aa, derken doktor hanım bir saniye, hasta hanım şey doktor hanım şöyleydi sanırım. Ha, böyle saracağız.
Ben olsam ben olsam doktor şimdiye bitirmiştim.
Doktor hanım.
Hanım değil, bey. Kör oldum, kör oldum, göremiyorum.
Dur, tamam doktor hanım gözüne şey tamam acımadı acımadı. Ne yapıyorsun doktor hanım? Ağrı kesiciydi alt tarafı.
Aa, ne yapıyorsun körüm?
Tamam. Tamam oğlum kurtuldu. Tamam oğlum kurtuldu.
Gözüm kararıyor.
Allah'ını seversen doktor hanım. Tamam ben evladımı götürüyorum. Arkadaşlar takip etmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yoksa çocuğum kör olacak, kör olacak.